Selamlar bropalar, ben Onur Naci Öztürkler. Şey gibi açacağım bir dahakine, Cüneyt Özdemir gibi diyor ya, ne yapıyorsunuz da değişikler diye.
Ne haber la değişikler? Ne haber la gevşek?
Kankiler artık biraz böyle klip işlerine dair efektler öğretmek istiyorum. Ara ara artık biraz daha böyle şeyler getireceğim. Çünkü Premiere Pro'ya da ağırlık vermek istiyorum bir yandan. Hani belki diğer videolarım kadar tutulmayabilir yani. Daha basit şeyler daha çok tutuyor ama bu videoların içinde 5-6 farklı efekt kullanıyoruz bazen. Onları tek tek öğretmek bana daha faydalı geliyor. O yüzden efendim biraz daha böyle videolara evrileceğiz. Şimdi bugün kankalar termal efekt yapacağız. Termal efekt nedir? Birazdan zaten göreceksiniz. Ezhel'in Aya klibini indirdim. Çok sevdiğim bir kliptir. Anamorfik lenslerle çekilmiş tatlışko bir kliptir. Şimdi bilgisayarımıza geçeceğiz. Buna termal efekt yapacağız. Siz de bu termal efekti kullanıp kendinize klip çekebilirsiniz. Rapçilere klip çekerken baştan sona bu efekti uygulayabilirsiniz. Popüler değildir ama inşallah siz kullandıktan <laughs> sonra popüler bir efekt olacaktır kankiler. Şimdi bilgisayarımıza geçelim. Premiere Pro'da termal efekt yapalım. Ha bu arada bunun proje dosyasını da her zamanki gibi YouTube katıl abonelerimle özel paylaşacağım kankiler. Oradan indirebilirsiniz. Yeni projemizin ismi Rap Klibi Efekti. Şimdi Ezhel, Murda, Aya çektik attık. Şimdi kankiler aslında bu tür efektlerde çok bir kural yoktur. Genelde farklı şeyler yapmak istediğiniz için kurallardan sıyrılırsınız. Çünkü kurallar genelde çok kullanılan şeylerdir. Rap klibinde de tam tersi işler bunlar. Alakasız yerde VHS efekt girer. Alakasız yerde video kıpkırmızı olur. Alakasız yerde parlar. Ve zaten bunu o dinamizmi sağlayan budur. Yani sürekli bir animasyon olması. Şimdi her şeyi kuralına göre yaparsanız o zaman çok sinematik olur. Biz rap kliplerinde geldi sinematik görüntü sevmeyiz. Genelde böyle hayvanımsı efektler kullanırız ama Ezhel'in orijinal klibi sinematik bir efekt. Harika çekilmiş, harika color'ları olan çok sevdiğim bir klip. Neyse biz şimdi konumuza dönelim. Şimdi kankiler Windows'dan Lumetri Color'ı açıyorsunuz. Lumetri Color ile ilgili çok fazla videom var. YouTube'a yazsanız bulursunuz. Şimdi Lumetri Color'ı açtıktan sonra Curves paneline geliyoruz. Curves panelinde bakın burada RGB Curves'lerimiz var. Curves çok yaygın bir efekt. Photoshop'ta da var, DaVinci'de de var. Bütün video programlarında Curves bulursunuz. Burada biz çok değişik bir efekt yapacağız kankiler. Şimdi bak kırmızıya geliyorum. Kırmızıdan yukarı çektim. Ortadan bir tane aşağı çektim. Bir tane daha yukarı çektim. Böyle bir efekt yaptım. Bakın termal efekte doğru götüreceğiz. Şimdi böyle saçma sapan bir efekt yaptım. Mesela yeşile geliyorum. Yeşili böyle çektim. Bakın hafiften termal görüntülere doğru gidiyor böyle. Kafaya göre hiçbir kuralı yok. Bakın böyle mesela bu sahnede gördüğümüzde tam bir termal efekt. Mesela bunlarla daha fazla da oynayabiliriz. Ama oynamaya da gerek duymuyorum. Başka bir efekti öğrenmek gerekirse mesela noise efekti vardır. Noise and Grain'in içinde bulursunuz. Çekip atarsınız mesela burada bakın şimdi noise efekti nasıl bir efekt? Amount of noise'u 100 yaptığınızda bakın her taraf renkli renkli grenler olur. Bakın yaklaşıyorum. Renkli renkli grenler olur. Simsiyah bölüme geldiğinde anlarsın. Sonra bunu use color noise'u kapattığında bakın burası siyah beyaz olur. Artık grenlerimiz siyah beyaz, tamam mı? Şimdi Grain'imizi böyle siyah beyaz yaptık. Sonra tekrar bu siyah noktaları biz bir şekilde hallederiz. Böyle grain yaptık, böyle tam karıncalanma efekti ekledik. Bunu çok fazla kullanırız. Böyle retro bir hava katar. Bir de bu efekte invert efekt var. Invert efektini de mesela çekip channel'dan atalım. Invert aslında aralarda kullanmak çok güzel oluyor. Mesela bir rap klibi sahnesi var. Hızlı hızlı elini koyarken mesela aralara invert efekti attığında böyle renkler değişiyor falan. Çok hoş bir efekttir. Bunu kullanmanızı öneririm. Çünkü çok fazla seçeneği vardır. Mesela RGB değil, Luminance'ı seçtiğiniz mesela farklı bir renk efekti oldu. Fazla seçtiğiniz mesela farklı bir renk efekti oldu ve ki bu çok güzel oldu yani. Tam termal görüntüsü oldu. Bak kapattığınızda bu şekilde tam termal görüntüsü oldu. Farklı farklı seçenekler var. Hue, Luminance, mesela Lightness'ı seçtik. Saturation bayağı iyi oldu gerçekten. Hani grain'i de artırabiliriz aslında biraz. Tabi Lumetri Color'dan sonradan bunları oynayabiliriz mesela. Daha az bir efekt yapmak istersek mesela. Farklı farklı sahnelere bunları uygulayabilirsiniz. Abi bu kırmızıyı biraz yakmak sanki daha güzel duruyor. Grain'i açtık. Şimdi bir tane Adjustment Layer açıyorum. OK dedim ve bunu da tamamen üzerine attım. İstersen videonun üzerine de atabilirdim. Fark etmezdi ama aşağıda başka videolar var diye düşünüyorum. Buna da crop attım. Crop attıktan sonra üstüne tıkladım crop'un ve genel olarak bir kesme işlemi uyguladım.
Bıraksam, boynuna pırlantaları taksam, Alman pull up girl araba.
Mesela bu efektin FX'i kapatıp açtığımda bakın bambaşka bir görüntü elde ediyoruz. Bu renkleri yakmayla yapılan bir efekt. O yüzden belli bir kuralı yok aslında. Yani nerede kullandığınız çok önemli. Belki bu görüntüde güzel durmazken başka görüntüde çok iyi duracak. Belki o görüntü dururken başkasında olmayacak. Yani belli bir kuralı yok dediğim gibi. Termal kameralar nasıldır mesela? Çok anlamsız yerleri böyle kırmızı gösterir, mavi gösterir. O şekilde düşünün yani. Belli bir kuralı yok. Siz bunu nerede nasıl kullanmak istediğinize göre değişir. Bu şekilde videolar istiyorsanız rap kliplerine özgü, böyle video kliplere özgü değişik efektler. Onur Naci Öztürkler kanalına abone olun. Instagram'dan da Spunkram adıyla beni takip <laughs> edebilirsiniz biraderlerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Forum.spunkram.com'a kesinlikle gelin. Orada programlara, bu şekil efektlere falan dair bilgiler edinebilirsiniz. Konu açabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Tamamen ücretsiz bir platform. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.